Merhaba küçük maceracılar. Junior Discoveries'e hoş geldiniz. Bugün çekirgelerin dünyasını birlikte keşfediyoruz. Çekirgeler dünya genelinde bulunur. Boyutları, renkleri ve yaşam alanları bakımından binlerce farklı türleri vardır. Tarlalarda, çayırlarda ve ormanlarda başarıyla yaşayarak çevrelerine kolayca uyum sağlarlar. Çekirgeler, zıplamak için uzun arka bacaklarla donatılmışlardır. Bu da onlara vücut uzunluklarının birkaç katı kadar sıçrama imkanı verir. Ayrıca bitki materyalini çiğnemek için güçlü mandibulleri bulunur. Çekirgeler genellikle yalnız yaşayan canlılardır. Ancak çevresel koşullar sürüler halinde hareket etmelerini tetiklediğinde büyük gruplar halinde bir araya gelirler ve çekirgeye dönüşürler. Çekirgeler otçuldur. Genellikle yapraklar, ot ve tahıl ürünleri ile beslenirler. Bu beslenme alışkanlıkları onları ekosistemin önemli bir parçası yaparken tarım alanlarında da zararlı olarak görülmelerine neden olur. Çeşitli avcıların besin kaynağı olmanın yanı sıra çekirgeler dışkıları aracılığıyla bitki kontrolü ve toprak gübrelemesine yardımcı olurlar. Çekirgenin yaşamı, adaptasyon ve hayatta kalma üzerine yapılan büyüleyici bir araştırmadır. Bu böcekleri anlamak, doğanın dengesini ve yaşamın karşılıklı bağlılığını takdir etmemize yardımcı olur. Küçük maceracılar, bu harika macerada bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerle birlikte daha nice eğlenceli keşiflere ve öğrenilere dalacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.